Herkese selam. Moon River'ın üçüncü motifine başlamak istiyorum. Şu şekilde yaptım ama şuradaki boncukları belki şu anda sizinle yaparken farklı şekilde yapabilirim. Çünkü şuradan pek emin olamadım. Dolayısıyla bu motiften yapacağız ve bu motiften beş adet yapacağız. Ben bir tanesini belirledim. Sonrasında devam ettim bu şekilde ve şimdi beşincisini sizinle yapacağım ve sonra bunları tabii ki üç tanesini sonradan tamamlayacağım. Burada marker ihtiyacımız olacak. Olmayanlar ip koyabilir. Ve bu motifte kullanacağım renkler ise bu, bu, bu renk, bu renk, bu renk. Ve bu da ana rengim zaten. Ve tığ numarası ise üç milimetre olacak. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ve dört tane zincir daha çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Başlangıç ilmeğinden sonraki yere batıyorum şu şekilde. Ve zinciri kapatıyorum. Ve bu şekilde bir yuvarlak halka oluştu. Şimdi onun içerisine önce bir zincir çekiyorum. yedi tane sık iğne yapacağım. Şu kalan ipi de üzerine koyuyorum yürütmek için. Buraya şimdi yedi tane sık iğne yapacağım. Bu bir. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, çektiriyorum biraz ve bu da yedi. Bu ip bu kadar yeter. Ve hemen şuradaki ilmeğin başını batıp kaydırıyorum ve sırayı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi şurada da bir tane trabzan oluştu ve bununla birlikte sekiz tane burada aslında trabzan var. Hemen sayalım. Çünkü normalde sekiz tane çekmem gerekiyor ama ben kapattığım zaman şurada oluşanla birlikte toplam sekiz sayısını elde ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Çünkü hemen başlarken şuradan itibaren başlayacağım. Böylelikle şimdi ikinci sıraya geçiyorum. üç zincir çekip yukarı çıkıyorum. Hemen yanındaki şuraya batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi her sık iğneye iki tane ikili trabzan yapacağım ve sıra sonuna geldiğimde sayı on altı olmalı. Şu an iki tanesini yaptım. Diğer sık iğneye geçiyorum. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. dört oldu. Diğer sık iğneye geçiyorum. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Şu an altı oldu ve bu şekilde devam ediyorum. Tam şuraya geldiğimde on altı tane ikili trabzan olmalı. Sıra sonuna geldim. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. iki de şimdi buraya yapacağım ve on altı tane ikili trabzanım olmuş oldu. O yüzden yedi tane sık iğne yapınca tam kapattığım zaman şurada oluşanla birlikte ben normal sayıya ulaşabiliyorum. yedi tane sık iğne yapmam nedeni oydu. üç zincirin hemen başına batıyorum ve kaydırıyorum ve böylelikle bu şekilde bu sırayı da tamamlıyorum ve şimdi bir zincir çekip ipi kesebilirim. Buradaki ipi de hemen şuradaki arka katlarıyla biraz yürütüp yine örerken gizleyeceğim. Diğer renge geçiyorum ve yine başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ve hemen şuradan itibaren başlayacağım. Şuradaki ikili trabzandan itibaren. Burada da her ikili trabzanın üzerine iki tane ikili trabzan yapacağım. İpi de yürütüyorum gördüğünüz gibi. Şu an dört oldu. Diğerine geçtim. Aynı yere iki tane ikili trabzan yaptım. altı oldu. Diğerine geçtim. iki tane ikili trabzan. sekiz oldu ve bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonuna geldim. Şu an otuz tane ikili trabzan var. Aynı yere iki tane e, ikili trabzan yaparak ilerledim. Şimdi sonuncusunu da yapıyorum. Dolayısıyla otuz iki tane ikili trabzan olacak sıra sonuna geldiğimde. Ve başlangıç ilmeğine batıyorum. İpi kaydırıyorum ve tekrar bir zincir çekerek ipi kesiyorum ve bu iple de <laughs> vedalaşıyorum. Ortası bu şekilde. Diğer ipi aldım. Başlangıç ilmeğini çektim. Batacağım nokta. Şuradaki ip, iki tane ipleri de tutuyorum. Hemen şuradan başlıyorum. Buraya iki tane sık iğne yapacağım. Ve ipleri de yürütüyorum. Şu an iki. Burada şunu yapacağız. Bu çift sık iğne, sonra tek sık iğne ve sonra çift sık iğne yaparak, yani çift tek çift tek çift tek her trabzana bu şekilde bunu yineleyerek batarak sıra sonuna geldiğimde kırk sekiz tane benim toplam sık iğne olacak. Ama batarken sıralama çift tek çift, sonra yine tek Sonra yine çift şeklinde ilerleyeceğim. Ve devam ediyorum. Şurada bitirirken buluşalım. Şu an kırk yedi ve çiftteyim. Ve hemen şuradakine de batıyorum. kırk sekiz oldu ve sırayı da tamamladım. Şuradaki ipleri yürüterek devam etmiştim. O yüzden hemen kesebilirim. Bunu da aynı şekilde, bunu da aynı şekilde kesebilirim. kırk sekiz tane sık iğne oldu. Çift tek çift tek şeklinde devam ettim. Şuradaki başlangıç ilmeğine batıyorum. İpi içinden geçiriyorum ama ipi kesmiyorum. Çünkü ben bu iple tekrar devam edeceğim. Ee, kesip, e, tekrar başlamak istemiyorum. O yüzden diğer ipi alıyorum. Kullanacağım ipi ve kapamayı diğer iple yapıyorum. Biraz ip mesafesi bırakarak şu şekilde kapattım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki ipi şimdi şöyle bu tarafa alıyorum. Bunu henüz kullanmayacağım çünkü şurada, şurada dursun, beklesin. Bir zincir çektim ve hemen şuraya iki tane sık iğnenin arasına batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Ve sıraya başlıyorum. Şuradaki ipler de durabilir. Onları tekrar gizleyeceğim. Sonrasında altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneye batıyorum ve altı zinciri tutturuyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve yine hemen şuradan sayıyorum. Sıradaki sık iğneden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sık iğneye batıyorum. altı zinciri sık iğne ile tutturuyorum. Ve yine altı zincir çekiyorum ve hemen sıradaki sık iğneden sayıp altıncı sık iğneye batıp altı zinciri tutturarak sıra sonuna kadar devam ediyorum ve bu şekilde geldiğimde sıra sonunda benim sekiz tane kapattığım şuradaki, e, sık iğne ile, e, zincirle toplam sekiz tane bu şekilde altı zincirlik boşluğum olacak. Devam ediyorum. Şurada kapatırken tekrar görüşürüz. Sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane altı zincirlik boşluk var ve sonuncusunu yapmak için ise yine altı zincir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen şuradaki bir zincir çektiğim yerin ortasına batıp ilmeği kaydırıyorum ve sırayı tamamladım.
Bu sırada şunu yapacağız. Şuradaki ipleri de alıyorum. Şu kısa ipi. Bunu da şimdi artık bunları gizleyeceğim. Burada şöyle tutuyorum elimle. Ve sıradaki altı zincire şu şekilde kaydırma yaparak geçiş yapıyorum. Bir zincir çekip tekrar aynı yere batıp sık iğne yapıyorum. Bu ip henüz bekliyor gördüğünüz gibi. Şimdi altı zincirdeyim ve bir tane sık iğne yaptım. Sonrasında bir tane tekli trabzan yapıyorum aynı yere. Bir tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere. Üç tane de üçlü trabzan yapıyorum. Tığa iki doladım. Bu birinci üçlü trabzan. Tekrar iki doladım. Bu ikinci üçlü trabzan. Tekrar iki doladım. Bu üçüncü üçlü trabzan. Tekrar aynı yere bir tane ikili trabzan, bir tane tekli trabzan ve bir tane sık iğne. Bütün altı zincirleri bu şekilde yaparak dolduruyorum. Diğer altı zinciri de birlikte yapalım. Yine ipi bakın gizledim ve artık şunu da biraz yaparsam yeterli. Diğer altı zincire batıyorum. Önce bir tane sık iğne, sonra bir tane tekli trabzan, sonra bir tane ikili trabzan, üç tane üçlü trabzan, bir, iki ve bu da üç, bir tane ikili trabzan ve yine bir tane tekli trabzan ve bir tane de sık iğne. Şunu şöyle çekeyim, artık yeterince gizlendi. Fazlalığı da kesiyorum. Aynı şekilde diğer altı zincirleri bu şekilde yaparak ilerliyorum ve sekiz tane bu şekilde benim yapraklarım olacak. Batınca sıradaki altı zinciri önce bir tane sık iğne, bir tane tekli trabzan, bir tane ikili trabzan, ortaya da üç tane üçlü trabzan, sonrasında yine bir tane ikili trabzan, bir tane tekli trabzan ve bir tane sık iğne yaparak ilerliyorum ve şurada bitirirken tekrar buluşalım. Sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaprak oldu. Ve kapatırken sırayı da hemen şuradaki yere batıyorum ve ilmeği kaydırıyorum ve sonrasında bir zincir çekip sabitliyorum ve bu ipi kesiyorum.
Çıkarıyorum. Şuradan ipi hemen ince tığ yardımıyla şöyle yapıp arkaya verdiriyorum. Şurada tekrar gizleyeceğim ben onu. Gördüğünüz gibi bunun dışında bir sorun yok. Evet, yapraklar biraz böyle ama sonrasında merak etmeyin, düzelecek. Buradaki ipi alıyorum. Şimdi sıra buradaki ipi kullanmakta. Tekrar koparmaya gerek yoktu çünkü. Yaprağı şöyle tutuyorum. Hemen şuradan yanındaki yerden gördüğünüz gibi ipi şu şekilde çıkardım. Bir zincir çektim. Şuradaki tutturduğum altı zinciri tutturduğum sık iğne var. Oraya hemen şuradaki boşluktan giriyorum. Altı zincir boşluğundan diğer boşluktan çıkarak şuradan şu şekilde sık iğne yapıyorum. Şimdi burada marker kullanacağım ben. Ama marker olmayanlar şöyle bir şey de yapabilir. Biraz şuradan ip keseyim. Altı zincirle önce yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Marker olmayanlar şu şekilde ipi buraya koyabilirler. Koydum. Ve şuradayım şu anda. Bu benim altı zincirim. Buraya değil sonrasına batıyorum. Tek katına. Şu şekilde. Ve beş tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Ve bu da beşinci sık iğne. Aşağıya indim. Yaprağı yine şöyle tutuyorum. Şimdi şuradaki ipi de aynı zamanda yedireceğim. Hemen şuradan batıyorum. Bu bir. beş tane sık iğne yapacağım. Bir. Şöyle çektiriyorum. Arkadan tutayım gözükmesin.
iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yaptım. Yaprağın altındaki sık iğnelere, kendi rengindeki. Sonrasında yine altı zinciri tutturduğum şurası var. Yine tığı buradaki boşluktan girdiriyorum. Diğer altı zincir boşluğundan çıkarıyorum ve buraya şu şekilde sık iğne yapıyorum. Bir küçük bir büyük yapacağız. Yani motifi göstereyim. Şu an ben büyüğü yaptım. Şu aradaki yeri yaptım. Şimdi küçüğü yapacağım. Küçüğü yaparken de dört tane zincir çekeceğim. Buralarda altı zincir, büyüklerde ki aşağı inerken beş tane sık iğne. Buralarda da dört tane zincir çekeceğim. Aşağı inerken ise üç tane sık iğne yaparak ineceğim. Şimdi kısayı yapıyoruz. Uzunla başladım. Kısa, tekrar uzun, tekrar kısa, tekrar uzun şeklinde sırayı tamamlayacağım. Buradayım şimdi ve batarken de hep şuradaki altı zincirleri tutturduğumuz yerlere batarak yapıyoruz. dört zincirle yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç ve dört. Birincisine değil, ikincisine batıyorum. Ben burada marker kullanıyorum. Şöyle battıktan sonra şuradaki boşluğa az önce ip koymuştum. Şimdi marker koyacağım ben. Koydum. İkinci sık iğneye batıyorum. bir, iki ve üç tane sık iğne yaparak aşağı indim. Tekrar şuradaki yaprağın altındaki şuradaki sık iğne yaptığımız yerlere şuradan itibaren başlıyorum ve beş tane sık iğne yapıyorum. Bu bir, iki, üç, dört ve bu da beş. Sonrasında yine şuradaki altı zincir boşluğuna batıyorum şu şekilde. Sık iğne tutturuyorum. Şimdi uzunu yapacağım. Yine altı zincirle yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İkincisine batıyorum şu şekilde. Yine şuraya bir marker takalım. Ve beş tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört ve bu da beş. Tekrar yaprağın altındaki şuradaki sık iğnelere batarak beş tane sık iğne yapacağım.
Bu bir, iki, üç, dört ve beş. Uzunu yapmıştım. Şimdi kısayı yapacağım. Sıra kısada ve yine buraya batıyorum. dört zincirle yukarı çıkıyorum. Yine aşağı inerken üç tane sık iğne yapıyorum ve bu şekilde hepsini tamamlayarak sıra sonuna kadar geliyorum. Sırayı tamamladım ben. Kısayı yaptım ve şimdi sonuncu sık iğneleri yapınca sıra tamamdır. Ve hemen şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört ve bu da beşinci sık iğne. Ve başlangıçta çektiğim bir zincirin arasına şu şekilde batıyorum. Şuraya ve ipi kaydırıyorum ve tekrar bir zincir çekip sabitliyorum. İpi kesiyorum. Gördüğünüz gibi arkası da gayet temiz. Şurayı da kesersem şuradaki ip fazlalığını. Şimdi motifi kare haline getirmekte.